Merhaba arkadaşlar. Hepinize hoş geldiniz demeyi çok isterdim. Fakat diyemiyorum. Ülkemizdeki yaşanan bu deprem felaketinden dolayı hepimiz derin bir üzüntü içerisindeyiz. Allah yakınlarını, evlerini, eşlerini, dostlarını, sevdiklerini kaybedenlere sabır versin. Çok zor bir sınav. Umarım hep birlikte çok daha güzel yarınlar inşa edebiliriz. Birlik ve yardımlaşmaya en çok ihtiyaç duyduğumuz bugünlerde ne olur desteğimizi esirgemeyelim arkadaşlar. Eminim herkes elinden gelenin fazlasını yapmıştır. Ben de yaptım ama yetmeyeceğini biliyorum. O yüzden bu videomun tüm gelirini depremzedeler için bağışlayacağım arkadaşlar. Oh, bugün biraz moral bozuk bir şekilde çalışacağız. Gemimiz Rus gemisi diye tabir ettiğimiz Volga Balt gemisi arkadaşlar. Küçük kanal gemisi. Gördüğünüz üzere 880'de çalışıyoruz. Liman şu an çok hareketli. Normalde biliyorsunuz 880'i büyük gemilerde kullanıyorduk biz. Ama bütün makineler dolu olduğu için mecbur 880 ile bu gemi bana kaldı. Gemimizin bir numarası bitti. Bobcat'e attım. Umarım görüyorsunuzdur. Bobcat temizlik ekibiyle beraber temizliyor. 2 numara yarım. 3 numarada 2 araba yükledim. 4 numarada yarım. Bu gemiyi bitirmeyi planlıyoruz arkadaşlar. Geminin totali 2800 ton. Ufak bir gemi. Yani 880'e göre bayağı bir ufak. Yani boyutunu da siz de görüyorsunuz. Sabaha karşı bitirmeyi planlıyorum. Şu an arabası yok. Arabası gelirse bitireceğiz inşallah. Şimdi Bobcat'i fazla ürkütmeden şurayı alalım. Bobcat'i ne yapıyor orada ya? Şurada köşede bir yük kalmış. Bakın size şöyle yakınlaştırayım. Evet. Şurayı almaya çalışıyor. Şu noktayı. Halbuki ben burayı alsam zaten şurası otomatikmen gelecek. Bizim Bobcat'çiler çok heyecanlı. Hı, sonunda kaç oradan.
Tamam, şimdi topla. Hemen şuraya 3 numaraya atacağım arkadaşlar. İlla kamyon beklemeye gerek yok. Çünkü hava soğuk. Arkadaşların ambarda uzun süre kalmasını istemiyorum. Evet, ambar bitti. Şurası temiz. Şu köşede bir yük kaldı. Orayı da işçi arkadaşlarımız temizliyor. Onlar çalışırken ben kovayı üstlerine tutmayı pek sevmiyorum. Şöyle alalım. Ha. Böyle dursun. İşimizi garantiye alalım. Onlar bir yandan toplasın. <coughs> Ha, söylemeyi unuttum. Bu arada yükümüz buğday kepeği. Çok tozlu. Ayar tutturamadım bir türlü. Çünkü bir taraf ağır geliyor, bir taraf toz denk geliyor. Tam böyle bir ayar yok yükte. Böyle yükleri de pek sevmiyorum. Hele ki 880 ne çok zor oluyor. Bakayım süpürdüler mi? Ben şuraya alayım bir tane daha. Çok tabanda almak istemiyorum. Çünkü böyle ufak gemilerde 880'in kovası ağır olduğu için, makine de ağır olduğu için geminin tabanına zarar veriyor arkadaşlar. Yani birçok kez geminin delindiğine şahit oldum. Alt taban komple deliniyor. Hatta yırtılanı bile oldu yani. Direkt sacı yırtıp alıyor. Hop, şöyle atalım. Hah. Tamam, iyidir.
Ve tamamdır. Bu ambar da bitti. Bobcat'imizi çıkartalım. Temizlik ekibi hemen başka bir gemiye gidecek arkadaşlar. Dediğim gibi çok yoğun. Bu arada en son gemi vinci videosunda 880'in arızalı olduğunu söylemiştim arkadaşlar. Arıza yapıldı. Onun videosunu çekemedim. Çünkü arıza elektriksel bir arızası vardı makinenin. Almanya'dan elektrik bobini geldi arkadaşlar. Elektriksel bir sorun vardı makinede, yani mekanik bir sorun yoktu. Hatta şu an test aşamasında. İlk çalıştıran benim makineyi. Bakalım bu akşamki performansına göre yarın servise haber vereceğim. Arıza şu şekildeydi arkadaşlar. Makine çalışıyordu. Yüke girdiği zaman, kaldırdığı zaman elektriği kısıyordu. Yani nasıl söyleyeyim, hani dizel motorlarda motor boğulur ya, hani çekmez ya. Bu da öyleydi yani. Elektriksel bir sorun vardı. Çözdük bakalım. Şu anlık güzel bir sıkıntı yok. Sanırım tamam. Evet, tamamdır. Hoppa, alalım şunu. Tamam, bir numaramız bitti. Geçmiş olsun. Şimdi şöyle gemiye doğru dönelim. Makineyi biraz ileri alacağım. 3 numaraya doğru. Evet. Okey.
Arkadaşlar da branda seriyor bu arada. 2 numara diyor. Ne güzel. 2'ye geçelim. Şimdi mi söylüyorsun canım 2'ye gideceğimizi? Hop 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 hop. Hop. Tamamdır. Benim için tamam. Arkadaşlar da brandayı seriyorlar. İki aracımız geldi arkadaşlar. Yüklemeye başlayalım. Hop. Şöyle bir kendimi doğrultayım. Haydi bakalım. Kapım açık. İki tane hemen hemen denk geliyor arkadaşlar. Bu buğday kepeği bayağı bir ağır. İlk yüklediğimde 2,5 attı. Yaklaşık 3,5-4 ton fazla geldi.
Şöyle biraz daha alacağım. <coughs> Çünkü tam dolu alamadım.
Yüklediğim araba geri geldi. İşte bunda yükü ayarlamak çok zor arkadaşlar. Toz olduğu için bazen ağır geliyor, bazen hafif geliyor. Hiç belli olmuyor. Kapak açıldı. 300 kilo fazlaymış. Kovanın bir tarafı aktı, bir tarafı akmıyor. Hiç sevmediğim olay şu. Çünkü arabayı eşit yükleyemiyoruz böyle olunca. Şu araba 300 kilo fazlaydı. Şunu alalım. Okey. İki araba da yüklendi. Arkadaşlar herhalde gemiyi bitiremeyeceğiz. Çünkü alıcı firmanın deposunda bir sıkıntı varmış. O yüzden gemiyi yarın bitirmek istiyorlarmış. Çok fazla bir arabası yok. Yani maalesef bu gemiyi ben bu gece bitiremeyeceğim.
2 ton fazlaymış. Gördüğünüz üzere tutmuyor. Yani ne yaparsam yapayım bir türlü ayar tutturamıyorum arkadaşlar. Çünkü yük çok değişken. Bazen tozlu taraf gelebiliyor. Bazen palet tarafı gelebiliyor.
500 kilo fazla. Seni de alalım. Gel bakalım. Hop. Kaptan 2 numaradan devam diyor. Şöyle yapalım. Altındaki arabayı sardıktan sonra makineyi yer değiştireceğiz.
Tamamdır. Şimdi şöyle yapacağım. Yönümü çevireceğim bu tarafa doğru. Hem rüzgar döndü. Hem de ikiden çalışmam lazım. Hoppa, tamamdır. Böyle iyi. Buradan devam edelim. Evet dostlar. Bir gece videosunun daha sonuna geldik. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. İyi akşamlar.